Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Çok soğuk.
Bugün sizle kardeşim Sinemis'le beraber müzik eşliğinde kelime bilmece oyunu oynayacağız. Adı bu mu asla emin değilim. Kamera arkasında tabii ki de hakemimiz ablam var. O her yirmi saniyede bir, yani bir kelime yirmi saniye hakkımız var bilmek için.
otuz saniyede.
Ee, hayır yirmi saniye. beş beş kelime Sinemis e, hakkı var. beş kelime benim hakkım var. En çok bilen kazanıyor. Kaybeden ise yarım limon yiyor. Hadi bakalım. <laughs> Ablam kamera arkasında her yirmi saniyede bir düdük üfleyecek. Yani bu sürenin dolduğu anlamına gelecek. Şimdiden geçmiş olsun çünkü çok volümlü üfleyeceğine eminim. Şimdi ilk önce on tane kelimemizin olduğu bu kap içerisinden rastgele Sinemis beş tane, ben de beş tane kelime seçeceğiz. Hadi sıra sıra. İlk önce sen seç. Ha, tamam. Oy! <laughs> Ve beş, tamam. Şimdi ilk olarak kim başlasın baba?
Sinemiz.
Babaanne sence kim başlasın?
Sinemiş.
Tamam, Sinemis başlıyor. O zaman Sinemis'ciğim bunu sana takdim ediyorum.
Böyle miydi ya? Ben söyleyecektim.
Şimdi bunlar senin kelimelerin. Tamam, müziği şu an beni duyuyor musun?
Şu an duyuluyor.
Beni duyuyor musun şu anda?
Kayıttayım.
Şu an, şu an duyuyor musun? Sesimi kısıyorum şu an.
Tam duymuyor.
Duymuyorsun değil mi? İlk kelimemiz. Hadi bakalım Sino. Bunu asla bilemeyeceksin. Fıcıtmak.
Ne?
Fıcıtmak.
Pişik.
<laughs> Hayır. Fıcıtmak. Bak ağzımı oku.
Pişik.
Fıcıtmak.
Ne?
Fı. Bilemedin. Bu bilemedi.
Bu işten uçalım.
Bunu kenara koyuyoruz. Şimdi ikinci kelime. Şu anda bir de sıfır. İçlik. İçlik. <laughs> Asla bilemiyor. İçlik.
Sinemiz.
Bakarsan konuşmam.
Nevresim takımı.
Hayır. İçlik.
İçlik.
Bildi. Bildi. Tamam, bu bilindi. Mantar.
Mantar.
Yuh! <laughs> Çok hızlı bildi, bu kadar olmamalıyım. Tamam. İki. Duymuyorsun değil mi şu an beni?
Ha?
Hadi bakalım. Da, kış, mak.
Nane.
Da, kış, mak.
Ha?
Da, kış, mak.
Tanecik.
Da, kış, mak.
Karıştırmak.
Bilemedi. Hayır. O değildi. Bo, dur.
Mont.
Bo, dur. Bo, dur.
Kürk.
Bo, dur. Bo, dur. Bo, dur.
Muz.
Hayır, bilemedi, bilemedi, bilemedi. Bitti.
Bodur diyor sana şu kadar.
Be <laughs> Beşte iki.
Neydi?
Bak, bilemediğin kelimelerin bir tanesi bodur.
Bu ne be?
<clears throat> Bir tanesi dakışmak.
Sen ne yaptın ya?
Bir tanesi fıcıtmak.
E bu ka- kaç tane bilmiş bu?
Sen ne yaptın? Bunlar Türkçe mi?
Beşte iki tane bildi sadece.
Bunlar Türkçe mi?
Evet, Türkçedeki ilginç kelimeler.
Arkadaşlar şu anda sıra ablamda. Kesinlikle kelimeleri bilemeyecek. Buna yüzde yüz, yüzde bin beş yüz falan filan eminim işte. Hadi başlayalım. Kastamonu.
Ne?
Kastamonu.
Bağırmadan sakin.
Ne?
Kastamonu.
Hiç şeklini bozma.
Etim budum.
Kastamonu.
Etim bu.
Ya.
Etli budum.
Aha.
Kastamonu. Kastamonu.
Ay, anlamıyorum ki.
Anlamayacaksın zaten. <laughs> Kastamonu.
Etli butlu.
Ya.
Kastamonu.
Hafıza.
Etli butlu.
Kastamonu.
Kadın budu. Bildin mi?
Güzel.
Hayır. Tereyağı. Tereyağı.
Anlamıyorum.
Anlamayacağız zaten. Tereyağı.
Kadın.
Tereyağı.
Sen
Kadın.
Hayır.
mimiklerini bozmadan devam kızım.
Tereyağı.
Hayır. Tahminde
Gayet güzel.
Tereyağı.
bile bulunmuyorum.
Çok duygusal bir şey söylüyormuş gibi.
Ne?
Tereyağı.
Salak mı?
<laughs> Sen.
<laughs> Ne? <laughs> Ne sordunuz lan bana?
Kağıtlarınız gidiyor, kağıtlarınız.
Battı çıktı.
Mayın.
Ya.
Battı çıktı.
Patırcık.
Battı çıktı.
Ya ya.
Patlıcan.
Patlı çıktı.
Patlıcık.
Battı çıktı.
Patırcık.
Battı çıktı.
Patlıcık.
Battı çıktı.
Patlıcancık.
Battı çıktı.
Patırcık.
Battı çıktı.
Yine gül.
Gurzunuş. Gurzunuş.
Ne?
Gurzunuş.
Üzüntü.
Gurzunuş.
Üzüntüm.
Gurzunuş.
Uğultu.
Gurzunuş. <laughs> Gurzunuş.
Gözlüm.
Gurzunuş.
Ben böyle oyun oynamam ya. Hiçbirini bilemedim.
Üç, üç oldu değil mi?
Dört oldu bu beş.
Dört. Ha.
Şu kağıdınız ta oraya uçtu.
Ee, bu ne be? Ha.
Yine gel.
İnebolu.
Gelibolu.
İnebolu.
Limon.
İnebolu.
Limonlu.
İnebolu.
<laughs> Gelibolu.
İnebolu.
Geli.
İnebolu.
Ge.
İnebolu.
Kılbul.
İnebolu.
<laughs>
İnebolu.
Kılbul.
İnebolu.
Kılıbık.
İnebolu. Sıfır.
Bitti mi? Bilemedim mi? Bir dakika, bir dakika, ben bir tane bilemiyorum. Neydi olsun?
İnebolu.
İnebol, İnegöl demedim mi?
Yine Bolu dedi.
Siz ne sordunuz lan bana?
Kurzunuş dedi.
E ben onu nasıl bileyim? Böyle kuyruğunu yapıyor yani. Ben onu nasıl bileyim? Böyle yapıyor.
Kastamonu dedim.
Kastamonu vardı.
Kastamonu
Battı çıktı.
Kurzunuş vardı.
vardı.
Battı çıktı ne ya? Battı çıktı ne? Ben kabul edemiyorum ya.
O Tercanlı tabii.
<laughs> Tercan'da değilim.
Allah canım. Şimdi.
Ben şimdi bir tane bile bilemedim ve sen iki tane bildin ve ben mi yiyorum yani?
Evet.
Limonu.
Canım bunu şimdi ben kendi ellerimle keseceğim, hiç dokunma.
<laughs> Hayır.
Bakın arkadaşlar böyle sulu sulu. Al ablam.
Bak suyunu yere döküyorsun.
Bir tanesini yesem sadece.
Hayır. Dördünü birden yemek zorundasın.
Ama bu haksızlık ya.
Dördünü birden yemek zorundasın.
Evet. Kameraya gülelim lütfen.
Bir dakika, kopmuyor bile be bu.
Ama bütün suyunu kopartmana gerek yok. Böyle alabilirim.
Kopa kopartayım mı bundan?
Öylece şey yapsana.
Öylece nasıl yiyeyim babaanne?
Yo yo tek tek öylece ağzına.
Kopartayım mı?
Ee, iyi.
Kopartayım mı?
Kopmadı.
Yok iyi.
Arkadaşlar yemiyor.
Midem yanıyor.
Bravo. Daha üç tane daha var.
Ne diyor?
Bir tane yesem ya.
Hayır.
Kuralları sen Koymuştum, hatırlatırız.
Falan seviyorum.
<laughs>
Ağlıyor.
Hadi hadi.
Yaparsın sen.
Çok sevdi, dilini bile sürüyor.
Bu bitti. <laughs> Bu oyunu icat edenim ben.
Sen.
Sen. Ama lütfen hepsini birden yani.
Yanlış yiyorsun. Diğer türlü yemen gerekiyor.
Lütfen yani, lütfen.
Alayım.
Böyle yandan yiyeceksin.
Ya olur mu canım? Tadı olsun.
Aslında kabuğuyla yiyin diyor limonu.
Mantıklı bak, evet.
Babaanne sen ne yaptın?
Aa, babaanne.
Buradaki köylüler.
Hı hı.
Çok mantıklı.
Hayır.
Bence çok mantıklı.
Mantıklı. Oylamaya sunalım isterseniz.
Yok şimdi Şevval'e göre demiyorum.
Yo yo yo, onun için.
Doktorlar öyle diyor.
Haydi oho.
Kabuğuyla yiyin limonu.
Altı üstü şuncacık limon ne var orada?
Baba gel kolaysa sen yiyeceğim.
Yo, soruları ben bilmemezlik gitmedim. Ben sana küçükken çalıştı demiştim.
Evet, tadı nasıl?
Maşallah. Yarasın ablacığım.
Evet, işte budur.
Oh şifa.
Babaanne iştaha geldi. Evet babaanne.
Babaanne.
Kamera arkası iştah.
Evet. O kadar tatlı
Gel babaanne.
Limon nasıl yenir?
yedin ki
Gel babaanne ye. Can boğazdan gelir.
Doğru diyor.
her yediğinde oh demen lazım. Böyle, oh harika falan. Duyamadık.
Şahane.
Bir dakika, çok kötü bir şeyler oldu şu an.
Müziksiz oynamaya başladı. Farkında mısınız? O dansı biz bilmiyoruz. Yok. O bizde yok.
İçim kalktı.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, çok güzel.
Babaanne nesi güzel.
Devam et bakayım.
Asla güzel.
Haydi. Oo, babaanne eline koluna da durmaya başladı. Devam et.
<laughs>
Ben hayatımda bu kadar bu kadar limon yememişimdir biliyor musunuz?
Evet. Haydi Şevval, haydi Şevval, haydi.
Asla yani.
Yaparsın.
İşte bu seni bir yıl götürür.
İyidir ama.
Yaparsın sen.
Limon iyidir, iyidir.
Gece mide yakınması nasıl olur?
Yakmaz. İçini temizler.
Hiç kalmayacak.
Bunun hiç temizlediğini sanmıyorum.
İçini temizler.
Evet, duygularınızı öğrenelim.
İstanbul dinliyor.
Felaket duygular.
Gözleri kapalı.
Aslında rekabeti iki limon yapalım.
Duygularınız arkadaşlar.
Hayır baba. Yedim yiyeceğim kadar.
Ellerini şöyle.
Ağzım çok kötü bu. Gerçekten benim gece midem çok fena olacak.
Yok yok bir şey olmaz.
Babaanne ben hiç hayatımda o kadar limon yemedim.
Ama limondan hiçbir şey olmaz.
Ama tamam da bir tane elde limon yemezsin
O gün
Bir de çiğ
yani.
bugün.
yumurta diyordu.
O gün bu.
Ben
Çiğ yumurtayı niye getirmediniz?
Çiğ yumurta iyi ki de onu söylememişim.
sesin güzel olur çiğ yumurtada.
<laughs> Sağ ol.
Artık bir dahakine bir kaşık
En acıklı nokta.
Gelecek videoya hazırlık falan.
unla su.
Sesim. Ses tonum. Evet arkadaşlar, bugünün kazananı maalesef Sinemis oldu. Ve kaybedenini ve limon yemek zorunda kalanı ben oldum.
Ben her daim kazanıyorum. Ve her daim kaybediyor.
Umarım <laughs> umarım bu gece rahat uyuyabilirim. Çünkü midem buna izin verecek mi? Bu konuda biraz şüphelerim var. Neyse, bir önceki videomu şu tarafa bir yere koyacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.